Atla orayı direkt.
Arkadaşlar kaplıcadan e, sıcak su çok sıcak olmasına rağmen şu anda arkadaşlar e, bakalım rekor denemesi yapacak.
Kumda durma. Atla. Hadi bak seni çek. Seni çekiyor şu an. Hadi bakalım. Ha adam yaptı bile.
Bakalım. Evet. Sayıyoruz.
Bak hadi.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Hadi atla atla. Ya ayakları yanıyor. Vallahi
Evet. on saniye durdu. Bakalım rekoru kim kırıyor?
Allah ne verirse. Allah ne verdiyse vallahi.
Bakalım.
Dayı bize bir geçebilir miyiz sıraya? Çay içecek mi dayı?
Yok yok ben geçtim ya.
Ama çok daha burada
Çok sıcak duruyor lan.
Evet.
sıcak sıcak çok sıcak.
Bakalım. Rekoru kıranlara ödül var.
Biri kar yağacak ondan sonra kar yağacak ondan sonra gelip çıkacak.
Evet, sıradaki arkadaşlar geliyor.
Hadi lan seni bekliyorum bak.
Deneme, deneme bir iki, deneme bir iki.
Geleceğim seni bekliyorum ya.
Eee bayağı sıcak ama.
Hadi. Ya biraz biraz içsen.
Evet bakalım rekoru kim kıracak?
He? Hayır.
Biraz içeride valla girmiyor.
Rekoru sanırım şu arkadaş kıracak.
Onlar da yok.
Çünkü en dayanıklı bu arkadaş gördük. Bakalım.
Oraya bir anda girip
Ona Ben gidiyorum o zaman. Sen gireceğin yok. Su boş, su israf oluyor.
Şey değil ha.
Su boşa akmasın ya.
Yani
Vallahi su boşa akıyor. İsraf oluyor ya.
Evet. Evet arkadaşlar.
Farklı markı yok ha burada.
Gel dayı sen.
Helal olsun. Helal olsun. Gerçekten helal olsun.
Ayaklarım yanmasa sırayla çıkarım ayağı.
Maşallah gerçekten ya. Gerçekten helal olsun.
Ulan yapmış oraya, sırtını ver oraya daya.
Gerçekten mükemmel.
Daya daya daya.
Yapma yapma yapma.
Evet bakalım.
Dur, dur. Bitti bu kadar ya.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Dur. Ayakları yanıyor. Vallahi ayakları yanıyor.
<laughs>
Yani yine şöyle bir
Evet sırayla deniyoruz arkadaşlar. Bakalım kimler daha fazla dayanabiliyor. Bir, iki, üç. <laughs>
Adam da kal. Ne gitsene girmedin.
Gerçekten zor.
Çarpılmış gibi oldu.
Ee, ayaklarını direkt bırak.
Evet.
Hadi Osman seni bekliyoruz. Bak bu kadar adam seni bekliyor ya.
Gideceğim ben.
Ya gitsene.
Evet arkadaşlar.
Gir. Ya buradan şuradan buradan buradan.
Eğlence devam ediyor. Burası burası neresi arkadaşlar?
Lan oğlum oradan giremeyeceksin.
Burası Bursa İnegöl e, Kurşunlu kaplıcası.
Buradan. Ama ayağını sırayla çıkar benim gibi. Bak adam alıştı o bir o yeni dön.
O iş sıkıntı vallahi he vallahi sırayla çıkarsan olur.
Ayağını sırayla kaldır oluyor.
Aynen.
Hiç ayakta ya. Ayağa sokabilir.
Ayağını sırayla kaldır oluyor.
Ayağım hiç dayanmıyor ya.
Ya şuradan transit gir ya.
Al giy terliğimi al.
Heh, yok yok.
Terlik ama terliğime saymayacak.
Terlikle daha çok yanar. Terlikle daha çok yanar. Atla, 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 atla.
Evet.
Ha, atla.
Evet sayıyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Geri, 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 geri. Kafayı sok, kafayı sok, kafayı sok. Kafayı sal arkaya. Ya terlik.
Evet arkadaşlar. Dayanabilen dayanıyor, dayanamayan yanıyor.
Oh. Ee, sıra sende, hadi bakalım. Telefonu ver ben tutayım.
<laughs> Ben ben pek yapamıyorum.
Hadi. Telefonu ver de ben.
Hadi hadi ver bakalım.
<laughs> Ben yapamıyorum.
Terliğini al, terliğini al.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kolay gelsin size.